Geçen yayında ne konuştuk? Burasının çok güçlü bir bölge olduğunu, bu bölgenin altına hala inmediğimizi konuşmuştuk. 29.000 dolar desteği, 28.500-29.000 dolar aralığındaki destek kendini koruyor. Henüz bunun altında mum kapatmadık. Bunun altında mum kapatmadığımız sürece buradan tepki alma ihtimalimiz var. Peki tepki anında nereye kadar gidebiliriz dediğimiz noktada şu bir haftada şurada bir düşen bir trend yapısı oluşmaya başladı. Baktığımız zaman biz dönüş ihtimali için, bakın döndük demiyorum, dönüş ihtimali için bizim ilk eşiğimiz bu bölge. Bu bölgeyi aşabilirsek geldik, sektik, geldik, sektik, tık. Buraya bir retest hareketi gerçekleşti. Buradan ben bir şansımı denerim markete girmek için. Artık bunu anlayın yani. Bitcoin de alabilirim, Ethereum da alabilirim. Koşulum fiyat buraya çıkar, buraya gelirse bu çizginin %1, %2 altını takiben manuel stop olacak şekilde ben markete giriş yaparım. Büyük ihtimal Bitcoin'de long pozisyon açarım. Yani normalde altcoin'e 100.000 açıyorsam atıyorum. Bunu Bitcoin'e 200 açarım. İki katı kadar pozisyon büyüklüğü Bitcoin'de güzel oluyor çünkü çok volatil olmadığı için diğerlerine göre. Bitcoin'de işlem yapmak biraz daha güvenli geliyor bana long yönlü işlem yapacaksak. Çünkü altcoin'lerde stop mesafesi koymak biraz sıkıntı. Öte yandan biz yine dediğim gibi bu bölgenin kaybedilme senaryosuna karşın iki desteğimizi belirtelim. Şurada bir tepki alanımız var. 24.300. Onun altında da son bölüm canavarı 20K var. Sıralı desteklerimiz Bitcoin'de ve markette bu şekilde. Altcoin'lere hiç bakmaya gerek bile yok. Hepsi aynı. Hepsi Bitcoin'i takip ediyor. İşte baktığımız zaman Ether'de de 1700 güçlü destek seviyemiz. Onun altında da şöyle bir güzel bir destek bölgemiz var. Bana göre Bitcoin 20K seviyelerine gelirse Ether'de 1300 dolar seviyelerine kadar gelebilir. Bu seviyeler, cebimde para var benim, kriptoda almayı düşünüyordum, piyasaların düşmesini bekliyordum diyen kullanıcı için hani ne alırsın ne kadar alırsın beni ilgilendirmez, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama bu kadar marketin ucuzladığı bir senaryoda Bitcoin, Ethereum, Sol, Avax en güvenebileceğimiz altcoin yatırımları arkadaşlar. Yani hani belki bazı coinler gibi 3-5x potansiyel vaat etmeyebilirler ama ağırlığı itibariyle o fiyatlardan Bitcoin'in 20K dolaylarına gelmesi senaryosunda çok güzel bizi mutlu edebilir, güzel paralar kazandırabilir. Öte yandan Bitcoin için biraz daha olumlu gittiğimiz senaryoyu konuşursak onda da zaten bunu yine geçen yayın belirtmiştim. Şöyle buradaki potansiyel büyük düşüş trendini biz burada 36.000, 36.500, 37.000 olarak algılayabiliriz. Hatta şu günlük haftalığa aldığımız zaman da grafiği şöyle bir yapıda görmüyor değilim. Böyle bir kamamsı, bakın şöyle bir yapıda büyük bir düşen kama oluşmaya başladı. Bir dönüş senaryosu da bakın bunu bir formasyonla desteklersek Bitcoin geldi, tık, Tık şöyle yapıp dönebilir. Ya da buradan inerse şuradaki destek bakın. Hem yatay destek bölgesine denk geliyor hem kamanın oluşturmuş olduğu eğik desteğe denk geliyor. Bu bölgede kilit bir bölge, 24.800'de aklımızda olsun. Bu bölgede inersek bir tepki vesaire olabilir. Marketi ben büyük ve küçük resimde bu şekilde takip ediyorum. Altcoin'leri trade etmek için biliyorsunuz ki tek koşul benim için altcoin'lerin yükseliş trendine girmesi, pozitif bir fiyat hareketi sergilemesi. Ben marketin trade edilebilir setuplar kurulduğu aşamalarda trade etmeyi seviyorum. Ayılarda ben kaybolurum. Günlerce, haftalarca piyasaya bakmam gerekirse size de tavsiye ederim. Küçük zaman dilimlerindeki hareketleri yakalamaya çalışmak, piyasa hareketsiz bari 15 dakikalıkta 5 dakikalıkta setup kovalayalım. Yani trade kovalanmamalı arkadaşlar. Trade kovalamaya devam ettiğiniz sürece para kazanamayacaksınız. Size acı bir itirafta da bulunayım. Çünkü ben de çok kovaladım. Kovalamanın sonu çok iyi bitmiyor. Trade sadece ayağınıza bir top geldiğinde o voleyi vurabilmektir. O ayağınıza bir fırsat, bir top gelmedikçe siz o topun peşinden koşarsanız çok fazla başarılı sonuç almanız kolay değil. Tabii ki day trade scalp yapan, çok güzel teknik analizde destek direnç yakalayan arkadaşlar vardır. Ben yoktur demiyorum ama benim bu dönem gözlemlediğim çoğu trader arkadaş boşluktan dolayı çok fazla scalping'in dibine girmiş durumda. Biri kazandırır, iki kazandırır, iki verirsiniz, bir alırsınız ama hep bir ileri bir geri böyle bir çırpınır durursunuz. Onun için piyasanın verimli olduğu dönemlerde güzel bir ürüne, güzel bir fiyat hareketiyle oturup o ürün üzerinde dalgalarda böyle surf yaparak ilerlemek daha sağlıklı bir portföy yönetme, büyütme yöntemi olduğunu söyleyebilirim. Analizimizi de böyle kısa, özet bir şekilde tamamlamış olalım.